Gezgin dostlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Pisa'da bulunan Mucizeler Meydanı'nı ve etrafındaki güzellikleri keşfediyoruz. Hadi başlayalım bir an önce. Pisa'ya gelir gelmez hemen kendimizi Mucizeler Meydanı'na attık. Unesco Dünya Mirası listesinde yer alan bu alan Orta Çağ'ın en etkileyici mimari örneklerini barındırıyor. Meydanın etrafını saran beyaz mermerlerle inşa edilmiş Pisa Katedrali'ni özenle işlenmiş detaylarla dikkat çeken vaftishane ve elbette dünya çapında ün kazanmış Eğik Pisa Kulesi tarihin derin izlerini gözler önüne seriyor. Meydana adım attığımız anda tarih ve sanatın iç içe geçtiği bu atmosferde her köşeden geçmişin hikayelerini hissedeceksiniz. Geziniz sırasında rahat ayakkabılarınızı giymeyi ve fotoğraf makinenizi yanınızda bulundurmayı unutmayın. Çünkü bu meydan hem mimari detayları hem de huzur veren atmosferiyle öyle bir deneyim sunuyor ki an be an keşfetmek isteyeceksiniz. San Giovanni Vaftizhanesi sadece taş ve mermerlerden ibaret değil. Burası yüzyılların birikimi, insan emeğinin ve inancın sıcak dokusunu barındıran bir dost sohbeti gibidir. İçeri girdiğinizde kendinizi eski bir arkadaşınızın evinde hissediyorsunuz. Her köşede size geçmişin hikayesini anlatan detaylar var. Bu vaftishane 1152 yılında inşasına başlanıldı ve 1363'te tamamlandığı için duvarları ve sütunları adeta zamana meydan okurcasına geçmişi anlatıyor. Duvarlara işlenmiş narin oymalar, her biri özenle seçilmiş beyaz mermer dokunuşları size o dönemdeki ustaların emeğini ve tutkularını fısıldıyor. İç mekanda yürürken sesinizin yankılanışı bile adeta sizi eski bir masalın içine çekiyor. Sanki geçmişin sıcak sohbetleri havada hafifçe dolaşıyor gibi. Burada gezerken her adımınızda tarihle iç içe geçmiş bir sanatla buluşuyorsunuz. Sütunların düzenli dizilişi ve detaylardaki zarif motifler size buranın sadece bir yapı değil, bir yaşam alanı olduğunu hissettiriyor. Bu mekan sıcak atmosferi sizi günlük koşuşturmaların ötesinde içsel bir dinginliğe davet ediyor.
Bir an durup sadece etrafınızdaki sessizliği dinlediğinizde buranın kalabalık şehir hayatından ne kadar uzak, ne kadar huzur dolu olduğunu fark edeceksiniz. San Giovanni Vaftizhanesi tarihin ağır yükünü insanın kalbinde bıraktığı izleri, sıcaklığı ve samimiyetiyle öne çıkıyor. Eğer bir mola verip bu tarihi atmosferin keyfini çıkarmak isterseniz ayaklarınızın altındaki her taş size eski dostlarınızla geçirilen anıları, sevgiyle örülmüş hikayeleri hatırlatacak. İşte bu yüzden San Giovanni Vaftizhanesi sadece gezip görülecek bir yer değil, aynı zamanda ruhunuza dokunan, size sıcaklık ve huzur veren gerçek bir deneyim sunuyor. Arkamda görmüş olduğunuz vaftizhanenin devasa büyüklüğünü görüyor musunuz? Bakın, elim bu kadar, bu kadar yakındayım. Arkadaki insanları görüyorsunuz. Minicikler. Neden bu kadar büyük yapıyorsunuz burayı? Neden? Tabii arkadaki güzellikleri de görmemek olmaz.
You say you don't need me, but I'm the only one you call whenever you're lost. You say you got somewhere to be,
Sıradaki durak Pisa Katedrali. Pisa Katedrali'nin dış cephesine bakıldığında sanki uzun yılların getirdiği birikimi ve içtenliği hissedeceksiniz. İçeriye girme şansımız olmasa da bu muhteşem yapıyı dışarıdan izlemek bile derinden etkiliyor. Beyaz mermerlerin zerafeti, özenle oyulmuş detayların sıcaklığı her bir taş parçasının öyküsünü anlatır gibi.
left in the dark, defeated. Lying screaming, what if, but what if you ask your heart? Sounds like a, sounds like a, sounds like a good place to start.
Katedral yüzyılların birikimini taşıyan adeta bir canlı tarih kitabıdır. Her sütun, her kabartma sizlere geçmişin anılarını, inançların ve ustalığın izlerini fısıldar. Dış cephenin ihtişamı, zamanın ve insan emeğinin birleşiminden doğmuş eşsiz bir sanat eseri sunuyor. Yapının büyüklüğü, kalabalık modern hayatın içinde bir mola vermek, nefes almak gibidir. Gözlerinizi kapatıp bu taş duvarların size anlattığı hikayeleri dinlemek isterseniz, o an kendinizi tarihsel bir serüvenin ortasında bulursunuz. Fotoğraf makinenizi hazır edin çünkü bu detaylar öyle etkileyici ki her kare, her anı bir dost sohbeti kadar sıcak kalacak.
Talking, but have you asked your heart? Sounds like a good place to start. Your feelings.
Pisa Katedrali sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor, aynı zamanda ruhunuza dokunan, sizi geçmişin sıcak kollarına çeken bir başyapıttır.
Sounds like a, sounds like a, sounds like a good place to start.
Ooh, your heart. Ooh.
Ve Pisa Kulesi, namı değer yan yatan efsane, dünyanın en meşhur mühendislik hatalarından biri. Evet, hata diyorum. Aslında bir hata mı yoksa şehrin şansı mı, orası tartışılır. 1173 yılında Çan Kulesi olarak inşa edilmeye başlanıldığında kimse onun eğileceğini tahmin etmiyordu. Ama zemin beklenenden daha yumuşak çıkınca kule de yavaş yavaş yan yatmaya başladı. Sonrası mı? Tam 850 yıldır süren bir denge mücadelesi.
Sounds like a good place to start. Ooh, your heart, your heart, ooh, your heart, ooh, your heart, ooh.
8 katlı 56 metre yüksekliğinde olan kule Romanesk mimarinin harika bir örneğidir. Mermer sütunları ve zarif kemerleriyle tam bir sanat eseri gibi duruyor. Ama işin ilginç tarafı şu ki eğim zaman içinde daha da arttığından 1990 yılında tamamen kapanma tehlikesiyle karşılaştı. Neyse ki mühendisler devreye girdi ve kulenin açısını biraz düzelterek onu kurtardılar. Tabii ki tamamen düzelmedi çünkü o zaman eğik kule olma özelliğini kaybederdi ve buraya gelen milyonlarca turistin büyük bir hayal kırıklığı yaşarlardı.
Come close to mine, I was too much for him to handle. Yeah, right. I wasn't his kind of a woman.
Kulenin içinde 294 basamaklı bir merdiven var. Çıkanlar için biraz efor gerektiriyor ama yukarıdan Pisa manzarasını görmek paha biçilemez. Biz bu sefer içeri girmiyoruz ama dışarıdan bile o eğik duruşuyla oldukça etkileyici gözüküyor. Ve tabii ki meşhur kuleyi tutuyormuş gibi poz vermeden dönmek olmaz. Çünkü buraya gelen herkesin en sevdiği fotoğraf karesi bu.
'Cause all I need to be is my kind of a woman.
Eğilmesine rağmen hala ayakta kalması mühendisler için büyük bir mucize. Belki de Pisa Kulesi bize hayatta her şeyin kusursuz olmadığını, bazen eğriliğin bile bir güzelliği olduğunu anlatıyor. İşte bu yüzden Pisa Kulesi İtalya'nın en ikonik yapılarından biri olmaya devam ediyor.
Latest, flirting with strangers, baby, I'm on fire now. I didn't live up to his standards, but he didn't come close to mine. I was too much for him to handle. Yeah, right. I wasn't his kind of a woman. Didn't fit into his mold, but I don't need his approval. So he can't mind his
Evet gezgin dostlar, sizlerle beraber Pisa Mucizeler Meydanı ve etrafındaki güzellikleri görmüş olduk. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma destek olabilmek için abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayınız. Sonraki rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
kind of a woman. Woman.